Var. Evet, şu an sizi de gördük. Hoş geldiniz yayınımıza.
Evet. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, yeni yeni alışıyoruz bu e, ağlara, e, kullanmaya.
Evet.
Merhabalar tekrar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Ben de tam sizden bahsediyordum. Muhteşem yolculuğunuzdan. Çünkü ben Gayanna'yı yolculuk olarak e, tasvir ettim. E, içi çok dolu. E, hatta biz bu kitabı sizinle sonrasında bölüm bölüm de konuşacağız. E, ve tabii Gayanna'nın bir sosyal sorumluluk projesi, kadın bilinci üzerine bir sosyal sorumluluk projesi olması bizim için çok önemli. E, öncelikle ben sizin e, tabii e, bugün özel mesajınızı alıp sonra Gayanna'ya dönmeden bir tanıtımınız vardı. Onu izletmek istiyorum Nimet Hanım.
Tamam.
Buyurun, mesajınızı alalım.
E, bugün e, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar e, Kadın Haklarını, e, Kadın Günü'nü kutluyorum. E, Kadınlar Günü'nü kutluyorum. E, özür dilerim, biraz ben de e, toparlayamadım cümlemi.
Evet.
E, çok heyecanlıyız çünkü bugün. Bugün gerçekten sesimizi duyurmak istiyoruz insanlara. İnsanlara doğru mesajlar vermek için gayret içindeyiz. Ve bu yolda kararlıyız, ilerleyeceğiz. Biz kadınlar inanıyorum ki sağlıklı bir toplumun temellerini kurabilecek yapıya, güce sahibiz. Ve bu anlamda ben bu yıl çok heyecanlandım çünkü inanılmaz bir e, hareket var kadınlarımızda. Ee, her e, şekilde iş, iş kadını, ev kadını, e, köyde tarlasında çalışan kadın, e, herkes sanki gönül birliği yapmış ve sesini duyurmak istiyor. Ben varım demek istiyor. E, bu anlamda e, Kadınlar Günümüz kutlu olsun tekrar.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, hemen sizin o müthiş seminerlerinizden bir görüntü var. Onu izleyelim ve üstüne konuşalım. Buyurun.
Yaşadığımız dönemde insanlar çok ben merkezci. Aslında kendileri için bile dua etmeyi unutmuş insanlar. Önce insanın kendisinin inanması lazım istediği şeye, dilediği şeye. Bir toplumun ilerleyebilmesi için, gelişebilmesi için kadın eğitilmeli.
Kişisel olarak biz dinlenmiyoruz. Kavga ederiz, tartışırız, tartışmaktan korkuyoruz. Çünkü karşılıklı tartışma ahlakımız yok.
Ne kadar gerçek olduğunu hissediyorsun. Yaptığın şeyin çok değerli olduğunu hissediyorsun.
Bizim yaratmak istediğimiz şey gerçekten o insanlıkta buluşabilmekte, o sesi duyurabilmekte.
Ee, içinde olduğunu hissetmek, ekip ruhuyla bir arada olmak çok önemli, kıymetli bir şey bence.
Her insanın, her canlının e, görünmeyen bir ruhu olduğuna inanırım ben. İnsanın amacı kendiyle ve ruhuyla buluşmak olmalı. Ben de kendime böyle bir yol seçtim. Bu yolda ilerliyorum ve ölünceye kadar da e, böyle hissedeceğime inanıyorum. Sevgisini bütün zorluklara rağmen veren.
Evet, Nimet e, belgeseli. Birazdan e, bu belgeselle ilgili konuşacağız ama öncesinde e, Nimet Hanım, eğer gücünü nefretinden değil sevgiden alırsan her şey seninle büyür ve burada kadın ve erkeğin içinde aslında birbirinin ruhlarını barındırdığı ve bütün olmamız gerektiğini anlatıyorsunuz ve kadın bilincine dair müthiş bir farkındalık yaratıyorsunuz. Şimdi seminerleriniz oluyor, orada birçok kadınla bir araya geliyorsunuz. Orada kadınlara dair gördüğünüz en önemli nokta ne? Mesela ben bir seminerinizde dikkatimi çekmişti. Bir hanımefendi tartışmaktan korkuyoruz demişti. E, korkuları ne?
Evet, evet.
Size bırakıyorum sözü, buyurun.
Evet, evet. Ee, en çok biz duygularımızı ifade etmekten korkuyoruz. E, duygularımızı ifade edersek e, dışlanacağımızdan, kavga olacağından, derdimizi anlatamamaktan o kadar çok korkuyoruz ki, çünkü çocukken susturuluyoruz. Çocukken kendimizi ifade etme konusunda sağlıklı bir yol izlenmediği için bizler duygularımızı ifade etmekten korkuyoruz. E, bu da çok çatışmalara sebep oluyor. Bu bir. İkincisi, duygularımızı tanımıyoruz. Duygularımızı sağlıklı analiz etmiyoruz. Mesela e, bir olaya kızıyoruz ama onu bastırıyoruz, onu saklıyoruz, onu ifade edemiyoruz. Dolayısıyla o bir e, e, kar tanesi gibi sürekli büyüyor, büyüyor, büyüyor. Her duygu yağdıkça, geldikçe adeta e, bir çığ gibi e, oluşuyor ve o bardağı taşıran son damlada işte kontroller orada kayboluyor. Yani biz duygularımızı da tanımıyoruz. Dolayısıyla duygularımızı tanımadığımız için onu nasıl ifade edeceğimizi de bilemiyoruz. En çok çatışmaların çıktığı noktalar duygularımızı ifade etmekte zorluk çekmemiz. Tabii sadece bu değil, birçok neden var. O nedenleri de dilerseniz sıralayabilirim.
Buyurun, buyurun.
Mesela en çok bizim toplumumuzda yaşanan sorunlardan biri kıskançlık.
Hı hı.
Ve yine en önemli sorunlardan biri aldatma. Ee, kişilik yapılarının uyuşmaması, iletişim çatışmaları, derdini anlatamama, biraz önce söylediğimiz gibi duygularını yönetememe, ekonomik nedenler ve çiftlerin e, hayat karşısında yeterli becerilere sahip olamamaları bu çatışmaların e, en bariz kaynaklarını oluşturuyor.
Hı hı.
Tabii bitmiyor, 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 bitmiyor. Çünkü gerçekten sorun bizim tahminimizden çok daha büyük, çok daha geniş. E, e, yani geleneksel sorunlarımız var bizim, biliyorsunuz çocuk gelinler. E, travmalarımız var bizim, biliyorsunuz ensestler e, e, ve tacizler, hani çocukken yaşanılan bir takım tacizler.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla biz aslında duyguları güçlü bir toplumuz ama biz duygularımızı yönetemiyoruz. Duygularımızı tanımıyoruz. Düşüncelerimizin ne olduğunun farkında olmadığımız için bütün bu karmaşa ve tabii ki dış uyaranlar. Dış uyaranlar çok fazla etkiliyor bizim iç dünyamızı. İzlediğimiz filmler, izlediğimiz reklamlar, diziler ki ben e, dizilerin on beş yıldan beridir e, tamamıyla şiddet içere, içeren, e, şiddet içerikli, e, hırs, kin, nefret, öfke içerikli yayınların bu toplumda çok büyük hasarlara sebep olduğuna inanıyorum. Çünkü e, bizim toplumumuzda böyle cinayetler yoktu. E, bu cinayetler özellikle son beş yılda hızlı bir şekilde tırmandı ve tırmanmaya devam ediyor. Aile yapımız dağılıyor, aile birliğimiz dağılıyor. Yani sorunlar aslında çok büyük. Ben hep şunu söylüyorum. E, biz hep şiddeti konuşuyoruz. E, oysa ben diyorum ki şiddet bir e, sonuçtur. Bizim süreci iyileştirmemiz gerekiyor. Peki süreç dediğimiz şey nedir? Psikososyal süreçten bahsediyorum.
Hı hı.
İşte o süreç çok e, önemli. E, gerçekten psikologların, sosyologların e, ve e, edebiyatçıların, sanatçıların, e, felsefecilerin, e, yani disiplinler arası bir araya gelerek yeni bir kurgu üretmeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ve öneriyorum.
Evet Nimet Hanım. Ee, bir de tabii sizinle aslında e, biraz öncesinde de bahsetmiştik. Burada medyanın öneminden bahsetmiştik. Medyadaki e, işte şimdi dedik ya her e, olanaklar, hani hayaller ve hayatlar diye de konuşulur bu.
Evet.
Olanaklar ve tüketim sektörü. Şimdi bu tüketim sektöründe acaba kimler kim vurduya gidiyor? Yani e, kadınlarımız e, bu anlamda neler hayal ediyor ama neler yaşayamıyor. E, şimdi çok fazla artık her şey ortada yaşandığı için özentiler başladı, e, farklı çatışmalar başladı. Biraz hani o reklam kısımlarına da girmenizi e, rica edeceğim.
Evet.
Buyurun.
Ee, çok güzel bir soru. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, geçenlerde bir reklam e, izle, izledim ve gerçekten uzun uzun düşündüm üzerine. E, reklam bir firmanın, e, bir pırlanta firmasının reklamıydı. İsim vermeyeceğim. Çok da sevdiğimiz bir sanatçı, onun da ismini vermeyeceğim. E, şöyle diyordu. Her kadının hakkı. Yani pırlanta firmasının ismini söyleyerek her kadının hakkı.
Evet.
Şimdi bu ne demek? Yani bu bir kadında hangi duyguları, hangi arzuları, hangi duyuları harekete geçiriyor? E, çünkü kadın kendisine en pahalı olan eşyayla ya da herhangi bir takıyla ifade etmek istiyor. Değerli olduğunu hissetmek istiyor. Önemli olduğunu hissetmek istiyor. Yani o pahalı tek taş yüzüğü aldığı zaman ve takabildiği zaman kendini önemli olacağını düşünüyor. Bu reklamları dinlerken. E, çünkü o onun hakkı olduğunu düşünüyor. Çünkü onun sevdiği sanatçı dahi bunu söylüyor. Peki olanaklar ne? Yani ya da gerçekten mutluluk arayışı bir tek taş yüzük takmak mı? Ben şunu görüyorum. Bir tek taş yüzük takamadığı için mutsuz olan milyonlarca kadın var bu tür toplumda ve o tek taş yüzüğü eşine alamadığı için e, üzgün e, erkekler var bu toplum, toplumda. Dolayısıyla tüketim toplumunun insan üzerinde açtığı yara da ayrı bir unsur tabii.
Evet. Ee, ve tabii bu anlamda aile içi çatışmalarında değil mi yoğun yaşanması mümkün olabiliyor.
Evet, evet, evet kesinlikle. Yani ta, şöyle bir örnek vereceğim. E, yetmiş yaşında bir e, danışanım e, bir felç geçirdiğinde ilk söylediği şey şu oldu. E, biriktirmiş çünkü. Eşine şunu söyledi, söyledi. Sen beni bir gün sahil kenarına, denize sahil kenarına götürmedin.
Bakın yani halbuki mutlu olabileceğimiz çok başka şeyler var hayatta. İşte bunların ne olduğunu fark edemezsek. Mesela bir çiçeğe bakmak mutluluktur.
Hı hı.
Gökyüzüne bakmak mutluluktur. Havanın, suyun ne kadar önemli olduğunu hayatımızda bunu fark etmek mutluluktur. Yani mutluluk eşyada değil ama maalesef ki bu materyalist dünyada eşyalarla varlığımızı anlatma ihtiyacı duyuruluyor. Ee, bunu fark etmemiz lazım. Biz eşyayla var olmadık. Biz ruhumuzla var olmalıyız. Duygularımızla, düşüncelerimizle, aklımızla, birikimimizle e, oturduğumuz mekanı cennete çevirebiliriz. Şöyle düşünüyorum ben her zaman. Sarayda oturan insanlar dahi eğer duygu ve düşüncelerini farkında değilse, eğer huzurlu değilse orada da mutlu değildir. Ama ben öyle insanlar tanıyorum ki küçücük mütevazi bir yerde inanılmaz bir mutluluk yaşıyorlar. Onu orayı saraya dönüştürebiliyorlar. Yani Montesquieu'nun bir sözü var. Yıllar önce okumuştum ve hiç unutmuyorum. Diyor ki mutluluk içinde bulunduğunuz koşulları sevmekle başlar.
Kendini sevmekle, değil mi?
İçinde bulun Evet, evet. İçinde bulunduğumuz koşulları sevmeliyiz. İmkanlarımızın sınırlarına göre adımlar atmalıyız. Orada yapacağımız çok iş var aslında.
Evet, her şey aslında kendini sevmekle başlıyor. Sonra çevreyi seviyoruz. Ee, gücümüzü nefretten değil de sevgiden alırsak her şey bizimle büyüyor. Ben şimdi bununla ilgili kadınlar kendine nasıl değer vermeli, nasıl sevmeli diye size soru yöneltecektim ama e, burada da aslında o kadar çok cevap buldum ki sizden de dinlemek istiyorum. Gayanna'nın bu anlamda kadın bilincini yüksek tutmak ve farkındalık yarat- yaratmak için Gayanna'yı yazdığınızı, bu yolculuğa çıktığınızı biliyorum. Ee, biraz kitaptan da bu anlamda bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, bir kere bu kitap benim beşinci kitabım. Ee, Gayanna'nın ne olduğunu herkes çok merak etti ve sordu. Gayanna, dünya anne demek. Neden dünya anne koymak istedim bu kitabın adını? Çünkü biz kadınlar dünyanın dişil versiyonuyuz. Ve biz kadınlar potansiyel gücü içimizde barındıran varlıklarız. Erkeğin görevi bizim o potansiyel gücümüzü devinime sokmak.
E, işte bu kitapta e, kendine acıyan bir kadın değil de sorunları nasıl çözeceğini günlük hayatın içindeki olaylar üzerinden irdeleyip anlattığım bir kitap. E, kitabın içeriği çok geniş. Yani kıskançlıktan tutun da aldatmaya kadar biraz önce saydığım pek çok sorunları içine alan ve nasıl da farkına varmadan aslında ailelerimizden annemizi babamızı nasıl rol model aldı, aldığımızı fark ettiren bir kitap ve kendi kimliğimizi e, yeniden sorgulamamızı sağlayan bir kitap. Kendimize, e, davranışlarımıza dışarıdan bakarak daha sağlıklı bir zemine oturtmak için e, kullandığım e, yaşam anekdotları üzerinden de yol gösteren bir kitap. Kitap e, bir yıl önce e, piyasaya çıktı, bir buçuk yıl oldu e, ve ve e, daha çok kişiye ulaşabilmesi için e, bu bilincin, bu farkındalığın e, bir sosyal sorumluluk projesine dönüştürdük bu kitabı.
Hı hı. Hı hı.
E, kadınlara şu mesajı vermek istiyoruz. Diyoruz ki siz çok güçlüsünüz ama sistem negatiften besleniyor ve sizi sürekli negatife çekiyor. Gelin gücünüzü orada kaybetmeyin. Gelin sevginizden gücünüzü alın. Çünkü sevgi o kadar yüksek bir frekans ki bütün hastalıkları, bütün kötülükleri içinde eriten, iyileştiren, şifalandıran ve aynı zamanda huzuru, bereketi beraberinde getiren bir frekanstır. O yüzden bu frekans çok güçlü. Bakın ben e, e, bu toplumda yaşayan bir kadın olarak ben de görücü usulüyle evlendim. Ben de ilk evliliğimde e, şiddet gördüm. Ama ben şunu yaptım. Kendime asla acımadım. Bunu kaderci bir anlayışla cevaplamadım. Dedim ki sen bir canlı varlık olarak, bir kadın olarak bütün potansiyelin var. Aklın var, duyguların var, düşüncelerin var, iraden var. Bütün yetiler sana verilmiş. Şimdi bunları kullan ve kendine bir yol çiz. Sana yazılan kaderi değil, senin kendine yazdığın bir kader çiz dedim. İşte Gayanna gerçekten yaşanmış e, ve bugünlere kadar e, gelebilen aslında aynı zamanda bir canlı e, yazarın da hayatı. Aslında e, çünkü pek çoğumuz benzer şeyler yaşıyoruz. O yüzden birbirimizin hayatlarından çok şey öğreniyoruz. İşte bu belgeselin ödül meselesi de <laughs> yine e, bu hikayenin bir sonucu.
Gücünüzü sevginizden alırsanız su akar yatağını bulur. Nefret ayırır, parçalar, yok eder.
Evet. Evet.
Sevgi sizi muazzam yerlere taşır. Ee, bunu öneriyorum. Çünkü ben bunu takip ettim. Ben buna inandım.
Evet, evet. Ve bu kitapta da aynı zamanda değil mi, e, Zen felsefesini e, uyguladınız yazarken de.
Evet, evet, evet. Hani biraz önce dedim ya, e, e, rol model oluyoruz aileden. E, burada benim en önemli rol modelim babaannemdi. Çünkü babaannem e, toprağın, havanın, suyun ne kadar kıymetli olduğunu bilen ve avuç açıp her sabah dua eden bir kadındı. E, biz dua etmeyi de unuttuk. Dua etmeyi sanki gereksiz, anlamsız bir hurafe gibi zannettik. Halbuki dua etmek bir niyettir. Niyet en önemli frekanstır. E, o yüzden e, babaannemin yine akıl, izan, marifet e, gibi böyle bir üçlemesi hayatımın anahtarı oldu. Kulağıma küpe yaptım ve her sıkıştığım an akıl, izan, marifet dedim. Onları çağırdım. Onlarla yol aldım. Ve ben de şimdi öğrendiğim bu bilgileri, e, deneyimlediğim bu yaşam tecrübelerimi bilimsel bilgilerle de destekleyerek ve tabii ki yaşam bilgeliği dediğimiz o zen felsefesiyle de bütünleyerek anlatmak istiyorum
Ne güzel yaptınız.
bu bilgiyi.
E, bu arada e, izleyicilerimizden de gelen mesajlar var. E, Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun mesajları var. Teşekkür ederiz. E, Mukadder e, Akbay demiş ki kadına yapılan e, her şiddet son bulmalı. Bu da eğitimle başlar demiş. Eğitimin önemi büyük ve siz de kitabınızda başlarken kadın ilk eğitmendir diye başlıyorsunuz.
Evet, evet, çünkü kadındır ilk duygusunu daha karnındayken bile bebek o ilk duygularını veriyor. Ve bu o kadar önemli bir şey ki kadın mutluysa çocuk mutlu oluyor. Çünkü anne o duygularını o çocuğa yansıtıyor ve çocuk onun içinde şekilleniyor, aslında mayalanıyor. Bu anlamda kadın her anlamda kendini yetiştirmeli. Yani eşi eşine karşı nasıl davranmalı, çocuğuna karşı nasıl davranmalı, e, cinsiyetler arası ayrım yapıp yapmadığına dikkat etmeli. E, yani birçok birçok alanda kendini yetiştirmeli kadın. E, ama tabii bu birazcık zamanımızı alacak bizim diye düşünüyorum. E, çünkü erkekleri yetiştiren de biz kadınlarız. Ama biz kadınlar ne yaptık, ne zaman ipin ucunu kaçırdık?
Evet.
Aslında biraz Ben ataerkil sürecin e, kadına çok büyük bir darbe vurduğunu düşünüyorum. E, erkekler akıl ağırlıklı yönettiler yüzyıllardır bu toplumları.
Evet.
Çünkü bütün dünyada neredeyse çoğunluklu olarak ataerkil bir e, bakış açısıyla e, büyüdük, yetiştik ve böyle bir zaman geçirdik. E, kadınlar çok daha başarılı e, olabileceklerine inanıyorum. Eğer fırsat verilirse.
Evet.
Belki de kadınların mutsuzluğu da bu yüzyılların vermiş olduğu birikimdir diye düşünüyorum.
Evet.
Ve bir suçlu aramamamız gerektiğine inanıyorum. Ben şunu öneriyorum. Lütfen kadın ya da erkek ne olursak olalım, önce kendimize soralım. Ben kimim? Ben ne yapıyorum? Ben nasıl davranıyorum? Ben nasıl düşünüyorum? Sorunların çünkü en büyük e, sebebi de herkesin kendini kusursuz ve kesinlikle doğru e, kabul etmesi. İşte burada çok büyük sorunlar.
Evet.
Halbuki hepimizin getirdiği geçmişten yanlışlar olabilir. Biraz o yumuşak karınlarımıza değmeden biraz daha dikkat ederek iyileştirebiliriz birbirimizi.
Evet.
Çünkü kadın ve erkek bir arada olursak biz farklıyız çünkü kadın ve erkek birbirinden farklıdır.
Evet.
Ama o farklılığın getirdiği bir zenginlik var. Ben ben buraya davet ediyorum.
Evet Nimet Hanım. Evet, buyurun.
Evet.
Ee, son olarak hemen kısaca, tabii bu kısaca ama aslında o kadar konuşacak şey var ki sizinle. Ee, tebrik de etmek isteriz. Nimet isimli belgesel Gayanna'dan çıktı. Ee, bu yolculuktan çıktı.
Evet.
Bir öğrenciniz bunu uzun metrajlı film, e, filme çevirdi ve İstanbul Film Festivali'nde en iyi Türk belgeseli, en iyi ifade özgürlüğü dalında da iki ödül aldı. Tebrik ederiz bu anlamda başarınızı.
Ve yurt dışında e, da festivale kaldı. Bu da büyük bir başarı.
Harika, harika.
E, evet, evet. E, insanlara sanıyorum o sevginin e, gücünün insana nerelere getirdiğine dilerim e, çok iyi bir örnek olsun.
Çok teşekkürler.
Amacım bu zaten.
Evet.
Amacımız buydu. Gayanna ekibime ben burada çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz gönüllü kadınlarla beraber e, yoldayım ve siz de e, bize e, bu konuda eşlik ettiniz.
Hı hı.
E, size büyük saygı ve sevgilerimi buradan da ifade etmek istiyorum.
Sonuna kadar.
E, yüreği kadın olan ve yüreği kadın kokan adamlarla e, iyileşeceğimize, yaralarımızı saracağımıza, bu şiddet belasından kurtulacağımıza inanıyorum.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz Nimet Hanım. Konuşacak çok şeyimiz var. En kısa zamanda yeniden görüşmek dileğiyle.